Evet değerli izleyenler, şu anda Milas Beçin Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık üç ay önce burada bir haber yapmıştık. Beçin Mahallesi'ndeki doğalgaz çalışmasından sonra yollarda büyük bir çukurluklar oluşmuştu. Milas Belediyesi tarafından, Milas Belediyesi ekipleri tarafından burada bir çalışma başlatıldı ve yapılan çalışma sonrası oluşan çukurlar kapatıldı. Yanımızda da Beçin Mahalle Muhtarı Kadir Bey var. Evet Kadir Bey, neler söylemek istiyorsunuz?
Ee, biz e, doğalgaz çalışmaları yapıldı Beçin'de. E, borular e, şey oldu tabii haliyle kaz, e, kazılma, kazma işlemleri yapıldı. İki, iki sefer stafazeyle doldurduk. E, tabii yağmur meyilli olduğu için yollarımız iki sefer stafize e, oturması için e, su aldı gitti. Şimdi de parke, asfalt çalışmalarını yaptık. E, tahminim e, bugün yarın komple çalışma bitecek Beçin'de. Bir aydan beri e, iki ekip, üç ekip Milas Belediyesi'nin katkılarıyla yol, yollarımız yapıldı. Yani e, yapılan sokakta e, on sokak filan e, tahminim on sokak olması lazım. Belediye Başkanı Muhammed Tokat, e, Başkan Yardımcımız Ece Güler, e, Fen İşleri Müdür, Müdürlüğümüz ekipleri hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Yani bu katkılarından dolayı. Bir aydan beri üç dört ekip çalışıyor yani Beçin'de. Başka da Beçin'e yapılan e, iki park var. E, biri bitti. E, Çimen Sokak'taki, Ova Sokak'taki park başladı. E, Beçin'de de merkeze e, düğün salonu, pazar yeri, e, çok amaçlı e, yürüyüş alanları, e, yürüyüş alanları, e, kafeterya bunlar yapılıyor. Plan projeleri bitti. E, bir de birinci soğuk kuyu, e, sokaktaki su patlakları, bunları e, komple boru e, çalışmaları bitti. Üst yapı çalışmaları da bitti. E, bir de Kıylama Caddesi'nin su boruları e, komple değişti. E, çok patlak oluyordu. Bunlar da bitti. Karakaya'da e, su yoktu. on beş yirmi hanemiz vardı. Bunlar da e, son aşamasına geldi. Az bir bağlantı yeri kaldı aşağı yukarı. E, dün oradaydım, Karakaya'daydım. E, bağlantı e, işte bu ay içinde tam Mart içinde de nasip olursa sular verilir e, Karakaya'da. Yani e, Beçin'de e, bayağı bir şeyler yapıldı yani.
Mazgallar falan.
Mazgallar tabii, e, mazgallar da değişti. Bir tane e, iyiydi, değiştirmediğimiz şey kaldı. Onu da ek, e, atölye ekiplerine bir gün e, çağıracağım, ölçülerini aldıracağım. Bir yeri kaldı yani. O, öbürkü mazgallar da bitti yani, yenilendi komple. E, yani e, bayağı hizmet oldu yani.
E, Belediye Başkanı Muhammed Tokat'a, e, Başkan Yardımcım Ece Güler'e, Fen İşleri Müdürlüğümüze ayrı ayrı hepsine teşekkür ederim. Yani e, şey değil yani.
Evet, teşekkür ederim.
Yani e, bundan hala can sağlığı yani. Aşağı yukarı bir aydan beri ekipler Beçin'de çalışıyor yani. üç dört ekip çalışıyor. Yani e, düğün salonumuzda, e, pazar yerimizde e, yaptık mı? Yürüyüş alanı, kafeterya bunlar da olacak. E, plan projeleri bitti. Son aşamasına tahminim tabii e, Mart, Mart ayından sonra yeni ekip başlar tahminim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim. E, geldiğiniz için, haber yaptığınız için.
Evet değerli izleyenler, T V kırk sekiz olarak dediğim gibi üç ay önce buranın haberini yapmıştık ve yaptığımız her haberin takibini devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi, gördüğünüz gibi buradaki, buradaki doğalgaz çalışmalarından sonraki yollar tamamlanmış.